Oyna tek top, rap o tekno, push the tempo, push the tempo. Geldi mentor, elini çek sesini kes, konuşuyoruz ve çalıyor bendo. Aşırı mento ediyorsunuz her.
Hepinize selam arkadaşlar, ben Alim, yepyeni videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda sonoyuncu Titanyum'da gelecek yeni güncellemelerden bahsedeceğim arkadaşlar. Yeni böyle değişecek şeylerden, eklenecek şeylerden bahsedeceğim. Sağlam kaynaklardan aldığım bilgilerden bahsedeceğim arkadaşlar. Sallama şeyler değil. Ee, yani adminlerden vesaire kulağıma gelen şeylerden sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, Titanyum oynuyorsanız da bu videoyu izlemenizi öneririm. Yani hemen kapatmayın, bu videoyu izlemenizi öneririm. Zaten bu seriyi biliyorsunuz, Bir Dal Titanyum. Bu seride muhabbet dönen bir seri. Yani öyle oyunda pek bir şey yapmıyoruz. Yani bir e, oyunda bir şey yapmıyoruz. Muhabbet ederken arkada ben işlerimi yapıyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, geçen vakitlerde işte admin geldi oyuna. Şu sıralar bildiğiniz gibi Titanium'da bayağı bir işte lag sıkıntısı falan var. Her gün bakım oluyor vesaire. Ee, ilk önce bakımdan bahsedelim arkadaşlar. Bakımı e, artık azaltacaklar. Sadece geceleri yapıyorlar zaten. Artık azaltacaklar. Tamamen bir süre sonra da bitirecekler. Yani bakım konusunda böyle bir şey söylediler. Zaten klasik yani öyle yapmaları, öyle yapmak zorundalar. Her gün bakım, her gün bakım olmaz. Ee, bu bakımlar tabii bizim için, yani bizim daha lagsız vesaire oynamamız için. Eskiden Avrasya'da hiçbir şey oynanmıyordu. Bu arada e, sağda da paramı görüyorsunuz, iki yüz iki. E, para güzel yerlerde arkadaşlar. Aklımızda güzel fikirler var. Şöyle zaten görüyorsunuz. Yani aklımızda güzel şeyler var. Para konusunda sıkıntı yapmayın. Para ne o para ne falan demeyin. Para konusunda güzel şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce gelecek güzel bir şeyden bahsedeyim. Bence aralarında gelecek en güzel şeylerden biri. Arkadaşlar sıralama gelecek. Bunu kim söylemişti? Donduran Ateş veya Kanumay söylemişti diye hatırlıyorum. Sıralama gelecek arkadaşlar. Büyük ihtimal Donduran Ateş'te. Sıralamada ne olur? Büyük ihtimal para sıralaması olur arkadaşlar. Bir tane para sıralaması eklerler. En zengin kişi falan. Spawner sıralaması eklerler arkadaşlar, Skyblock'ta olduğu gibi. Ayrıyetten bir tane de Skyblock'ta ada sıralaması vardı. Bunu da ekleyebilirler ama claim'e nasıl entegre ederler onu bilmiyorum. Artık claim puanı mı olur vesaire. Ama o tarzda bir şey gelebileceğini düşünüyorum. Para ve spawner kesin gelir arkadaşlar. Kesin gözüyle bakıyorum. Para zaten Allah'ın emri. Para zaten gelecek. Sıralama e, gelecek arkadaşlar. Yeni bir güncelleme olarak da bunların zamanını vermediler. Ne zaman hallederlerse. Ondan sonra arkadaşlar P V P'ciler için güzel bir şey söylediler. Yeni bir P V P alanı gelecekmiş. Galiba P V P'ciler P V P alanına yakınıyorlardı. Ka- kolay kaçılıyor falan diye. Yeni bir P V P alanı geleceği söylendi arkadaşlar. Donduran Ateş söylemişti bunda galiba. Ee, yaklaşık dört gün üç gün önce söyledi. Ondan sonra arkadaşlar Donduran Ateş dedi ki ellerim elimizde dedi bayağı bir yenilik artı yenilik ve dedi bug'ların listesi var dedi. Hepsini halledeceğiz dedi. Önce bug'ları kapatıyoruz dedi. Hani bug'ları zaten geldiği anda kapatılıyor.
Ee, bug'ların listesi var dedi ve yapacağımız yeniliklerin listesi var dedi. Yani bu da güzel bir şey arkadaşlar. Liste olarak oradan takır takır yapacaklar. Bunların listesi elimizde var dediler. Ee, daha sonra oyun için güzel bir sistem getireceklerini söyledi arkadaşlar. Hayvan için sistem e, getireceğini söyledi. Nasıl bir sistem? Çiftleştirme. Büyük ihtimal hayvanları çiftleştirme ile ilgili güzel bir sistem gelecek. Bu çiftleştirmede ne işe yarar? Hani spawner alımınızı azaltır. Daha çok böyle spawner almadan hayvan çoğaltma işinize yarayabilir. E, bu da söylendi arkadaşlar. Yani Skyblock, abi Skyblock beni andı bak. <laughs> Skyblock çağırıyorlar vallahi. Şey yaptım, geçen oylama yaptım. Skyblock oyna diyen bayağı adam var. Arkadaş var. Oynayacağız onu da. Skyblock beni andı. Titanyum'da arkadaşlar bakımlar devam ediyor. Yenilikler devam ediyor. Ben de bunu bir video haline getireyim dedim. O arada dur lan, ben sadece böyle gezindim. Bir şurada da bir şeye basalım. Ee, Titanyum savaş baltası basalım. Kendi taktiğimi de size göstereyim. Bilmeyen arkadaşlar ki herkes biliyordur. Mesela keskin üç çıktı. Basmıyorum bunu abi burada. Burada hemen şöyle bir level kitap basıyorum. Öylesine ne gelirse. Ondan sonra geliyorum burada ne çıktı? Kırılmazlık üç. Sonra tekrar geliyorum. Be beğendim yani istediğim şey gelene kadar. Hemen bu itemi basmıyorum. Çöp etmiyorum. Darbe çöp. Hemen gel buraya. Darbe set kırıyor diyor biliyorum arkadaşlar. Setler e, Nether'daki arkadaşlar kırılsın istemem. Keskinlik dört mesela. Güzel. E, bakalım bastık, yanına ne gelecek? Sadece keskinlik dört geldi. E, yani bunun yanına işte büyüleri falan ekledikten sonra bunu yirmi k, otuz k, kırk k artık kaça satarsak satacağız. Ondan sonra şuna bir bakalım ne çıkacak. Savurma iki. Zaten on yedi levelim var. Ee, benim yaptığım taktik bu arkadaşlar. Ee, savurma iki tekrar. Tekrardan şöyle bir basalım. Şöyle. Hem de bir şeyler öğretiyoruz. Bak bak bak. Güzel video ya. Vallahi yapıyoruz abi bu işi. Hem bir şey öğretiyoruz hem yeniliklerden bahsediyoruz. Ya bunun videosunu çekmek savurma iki. Ay senin savurma kadar. Bunun videosunu çekmem gerekiyordu arkadaşlar. Ee, yani bu oyunu oynuyorsanız bunları bilmeniz gerekiyor. Piyasayı takip etmeniz gerekiyor. Hani oyunu tamam sadece ben girip oynayayım hani zaman geçsin diye oynayanlar da var ama biraz daha tryhard oynayanlar da var. Hani bu bilgiler önemli. Şimdi keskinlik dört geldi arkadaşlar. on bir levelim. Burada otuz olunca geleceğim, direkt keskinliğimi basacağım. Bunun taktiği de budur arkadaşlar. Şöyle ihale. Aynen bunları da satarız. Bunlar satılmamış. Tekrardan satarız. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Burada da kaktüs farmımızı büyütüyoruz yavaştan. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Video işinize yaradıysa, güzel bilgiler aldıysanız bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.